Hı hı.
MBB gelin çeyiz seti. Bu saten %90 satendir.
Hı hı.
%10 da pamuk oranı var.
Hı hı.
Altılı setin içerisinde uzun sabahlığı, içinde bir geceliği, üstünde gömlek, bir gecelik, altında da pantolon pijama dediğimiz bir ürün var. İp askılı ve şortlu takımı var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar çarpılı bir şekilde kombinize edilebiliyor. Üçlü sette yapabilir, ikili sette. Bunun ürün tanıtımı bu şekilde. Sisina grubunun da kumaş kalitesinde %60 derecesinde saten var. %40 da polyamid var.
Hı hı.
Bunlarda da aynı şekilde set usulü altılı halde altı parça mevcut. İstediği kombineyi gerçekleştirebiliyor. Bunlar rahat ve esnek, yani böyle salaş bir üründür.
Hı hı.
Kesinlikle 36-38 giyen 40'ta bir şekilde oluyor. Çünkü zaten oversize bir kalıp olur. Bu penye bir kumaş dokusuna sahip, %100 pamuktur.
Hı hı.
İplik kalitesi kesinlikle deforme olmaz. Bunu da yine altılı şeklinde.
Evet.
Sadece tek fark sabahlığı ve geceliği kısa ebatta olur. Diz üstüne kadar. Diğerleri daha uzun şekildedir göstereceklerim.
Hımm. Evet. Fotoğraftaki gibi zaten.
Evet. Fotoğrafın dışındakilerde ekstra bir ürün kesinlikle çıkmaz.
Hı hı.
Bunlarda kısa kol mevcut. Bazen uzun kollu olur tesettürlü bayanlar için ama bu grubumuzda kesinlikle yok.
Hı hı.
Bunlarda da şortlu takım aynı şekilde fuşya rengi sahip. Krem rengi ve ekru rengi mevcut. Resim görselinde beyazdır ama normalde ekrudur.
Evet, buradan görüyoruz zaten.
Bilginiz olsun. Evet. İçinde de açabilirsiniz.
Hı hı.
Açık bir ekru.
Tamam.